Bazen bir insanın hayatında hiç planlamadığı bir anda kendisini bambaşka bir duygunun içinde bulduğu anlar olur. Bilirsiniz. O anlar sanki bir kamp ateşinin etrafında otururken hiç beklemediğin bir yerden yükselen bir kıvılcım gibidir. İşte sıradan bir hafta sonu etkinliğinin kalbimde yıllardır kıpırdamayan bir yeri uyandıracağını gerçekten bilmiyordum. Ve itiraf ediyorum, o kamp sadece bir eğlence değildi benim için. Kendimi yıllarca ertelediğim duygularla yüzleştiğim bir dönüm noktasıydı yani. Hikayenin tamamını dinlediğinizde neden böyle dediğimi daha iyi anlayacaksınız sevgili arkadaşlar. İş yerinde hafta sonu için küçük bir etkinlik planlandığında açıkçası hiç hevesli değildim. Sevmezdim böyle şeyleri. Herkes fikrini söyleyince iki üç kişi eşlerimiz de gelirse katılırız gibisinden konuştular. Ben de içimden oh be böylece etkinlik yatacak diye düşündüm. Hani kimse gelmez diye. Ama ertesi gün Nihal eşi Uğur'la konuşmuş, biz geliyoruz dedi. Polat da eşine söylemiş, Buse de kabul etmiş. Bir anda herkesin katıldığı bir organizasyona dönüştü yani bu olay. E benim de niyetim yoktu ama yalnızlık da bir yerden sonra insanın içine böyle bir ağırlık çöküyor ya. Bari hayatımda bir hareket olsun, şu monotonluktan da kurtulayım, bir macera olur deyip ben de tamam diyerek kabul ettim. Nihal'le iş yerinde çok iyi anlaşırız. Hani öyle çekiştirme falan değil. Gerçekten sohbeti güzel biridir. Bazen gözlerinden bana karşı bir şeyler hissettiğini sezmişimdir. İlla ki. Ha bunu kimseye paylaşmasam da. Ama iş ortamı sonuçta insan kendi çizgisini her zaman korumak zorundadır. Bu yüzden hep belli bir mesafe bırakıyordum aramızda. O mesafenin ama o kampta ne kadar çabuk eriyeceğini hiç tahmin etmedim, etmezdim de. Cuma öğleden sonra arkadaşlar yola çıktık hep beraber. Arabada kahkahalar, müzikler, planlar, yapılacaklar. Sanki yıllardır tanıdığın insanlarla uzun bir tatile gidiyormuşsun gibiydi. Neyse, kamp alanına varınca herkes bir anda ciddileşti. Çünkü bu çadır kampı yapan arkadaşlar iyi bilirler. Bu çadırı kurmak sanıldığı kadar kolay değil yani. Ben kendi çadırımla uğraşırken Nihal de o arada bana takılıp çift olmanın faydasını görüyor musun Turan? Bak biz iki kişiyiz, rahat kuruyoruz, sen tek başına can veriyorsun diye espriler yapıyordu. Bunu söylerken Uğur da yanındaydı ama Nihal'in bana kaçamak bakışları o kadar belirgindi ki göz göze gelmemek için hatta ben özellikle yüzümü başka yerlere çeviriyordum. Tabii çadırla uğraşırken.
Velhasıl çadırları kurduk. Akşam yemeği, sohbet, ateş başı derken gece oldu, herkes kendi çadırına dağıldı. Sabah olunca millet daha böyle yarım yamalak gözünü açmadan başladılar denize gidelim demeye. Bir curcuna çıktı öyle. E tamam dedim, ben de peşlerine takıldım. Hep beraber denize gittik. Kahvaltıdan önce şakalaştık. Uzunca bir vakit geçirdik yani. Dönünce toplu halde kahvaltı hazırlamaya başladık. Dedim ya, kamp ortamında yani her şeyin tadı daha başka oluyor. Hep beraber kahvaltı gibi. Kahvaltıdan sonra benim üzerime öyle bir ağırlık çöktü ki çadırın gölgesine uzandım. Farkında olmadan orada uyuyakalmışım ben. Tabi aradan zaman geçiyor. Bir ara Nihal'in sesini duydum. Beni uyandırmaya çalışıyordu. Hadi herkes denize gidiyor Turan. Sen de katılsana dedi. Ama uykum o kadar tatlıydı ki kalkmak istemedim. Yok vallahi bölemem, siz gidin. Ben yatacağım dedim. Benim de keyfim böyle. Neyse o kadar ısrara rağmen ben gitmedim. Onlar gitti. Ben de çadırın içinde hafif bir esintinin tadını çıkartıyordum yani yatarken. Bir saat sonra Nihal elinde o küçük deniz çantasıyla geri geldi. Vallahi haklısın Turan dedi. Zaten çadırı kurmakla o kadar uğraştık. E bir de çadır ortamı, yatacak yer de pek rahat değil. E bir de sabahleyin o kadar saat denizde takıl makıl derken ben de fazla duramadım geldim dedi. Sonra kendi çadırına girip üzerini değiştirdi. Çıktığımda ya iki günlüğüne geldik Turan. Aslında doğru diyorlar, boş boş da oturmayalım dedi. Biraz yürüsek mi ne diyorsun dedi. Ben de peki yürüyelim ama çok uzaklaşmayalım. Şimdi gelirler bizi merak ederler diyerek biz kabul ettik. Başladık yürüyüşe. Asıl hikaye de zaten arkadaşlar bu yürüyüşte başladı. Yürüyüşün başında arkadaşlar sohbetimiz iş konularıydı. Zaten aynı iş yerinde çalışıyoruz biliyorsunuz. Sonra bir baktım konu evliliklere, hayata, insanın içinde kalan şeylere dönmüş. Nihal normalde, benim tanıdığım Nihal çok kontrollüdür. Ama o gün sanki böyle biraz düğmeleri çözülmüş gibiydi. Soyut anlamda diyorum arkadaşlar. Ormanın içinden geçip sahilin uzak bir noktasındaki devasa bir ağacın altına oturduk arkadaşlar. Kaç yaşında olduğunu bilmiyorum ama bu ağacın kökü o kadar genişti ki sanki koca bir gövdeyi değil de yaşanmışlıkları taşıyordu. Allah bilir kaç yaşında, yüz, iki yüz bilemiyorum yani. Orada o gölgenin altında sessizlik kulaklarımızda çınlarken Nihal birden bana daha önce hiç söylemediği şeyleri söylemeye başladı. Aslında sözleri samimiydi. Sıcak ve biraz da böyle titrek. Bunca zamandır niye böyle davrandığımı tahmin ediyorsundur sanırım Turan dedi. O an kalbimin durduğunu hissettim. Çünkü bir insanın seni gerçekten görmek için çabaladığını o ses tonundan anlarsın. Neyse. Bana doğru eğildi. Kelimeleri böyle daha yumuşak çıkıyordu. O hala anlatıyordu. Ve bir yerden sonra arkadaşlar e, bu duyguların da bir karşılığı oldu. Aramızdaki mesafe şu şekilde eridi. Biz o ağacın altında birbirimize adım atarken sanki yıllardır kilitli duran bir sandık yavaşça açıldı. O sandığı düşünün arkadaşlar. İçinden çıkan duygu hani ilkbaharda toprağın altında filizlenen bir tohum gibi kendine yer buldu. Birbirimize olan hareketlerimiz o bahsettiğim dev gövdenin yapraklarında böyle rüzgarın hafif çarpması gibiydi. Ses çıkarmıyor ama hissediliyordu. Ve bir zaman geçtikten sonra bir noktada içimizde biriken bütün duygu yağmurun bulutlara dökülmesi gibi akıp gitti arkadaşlar. Kimseye zarar vermeden, sessizce ama sadece bizi ıslatarak. Sonrasında derin bir nefes alıp toparlandık. Diğerlere dönmeden gidelim, şimdi gelirler bizi görmezlerse merak ederler diyerek hızlıca çadıra doğru yola koyulduk. Velhasıl kamp alanına vardığımızda kimse gelmemişti henüz Allah'tan. O yüzden ortam sakindi. Nihal direkt kendi çadırının önünde bir şeylerle oyalanmaya başladı. Oraya gitti. Ben de kendi çadırımın içinde uzandım. Yaklaşık bir saat sonra herkes denizden geldi. Belki daha fazla, şimdi saati tam bilmiyorum. Açlıktan böyle bayılacak gibi bakıyorlardı. Acıkmasalar gelmeyecekler belli ki. Bize dönüp ya sizinki de nasıl tatil anlayışı yahu, geldiniz şu hale bak yatıyorsunuz dedi. Kös kös oturmaya mı geldiniz bu kadar yolu diye bize laf atıyorlardı. Ama biz hiçbir şey demeden, hani böyle içten bir gülümseme diye bir tabir vardır ya, içten içten böyle. Onlar bu lafı söyleyince biz de böyle içten içe sadece gülümsüyorduk kimseye belli etmeden. Ertesi gün uyandığımızda arkadaşlar kampın havası daha bir sakindi. Sanki herkes biraz yorulmuş ama bir o kadar da huzur bulmuş gibiydi. Hep birlikte kahvemizi içip etrafta dolaşırken Nihal'le aramızdaki o samimi sohbet kaldığı yerden devam ediyordu. Bazen işten bazen hayattan konuşuyorduk ama aramızda kelimelere ihtiyaç duymayan o tuhaf anlayış hala hissediliyordu tabii ki.
Sonrasında da zaten ilerleyen saatlerde toparlanıp geri döndük. İşte yıllar geçse bile arkadaşlar unutamayacağım o kamp anısı bu anlattığım şekilde yaşandı ve bitti. Evet arkadaşlar, bir hikayenin daha sonuna geldik. Eğer bu tarz samimi itirafları seviyorsanız kanalımıza abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayın sevgili arkadaşlar. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere, hoşça kalın.